Olan. Kalu, bu sefer sahabe yine sordu. Fema lena fiha. Bu kestiğimiz kurbanlardan bize bir sevap, mükafat, ecir var mı? Bizim elimize ne geçecek ya Resulallah? Ne güzel sormuşlar. Fema lena fiha. Bu konuda bize ne var? Kale, Allah Resulü buyurdular ki bi külli şearetin hasene. O kestiğiniz kurbanın sırtında, derisinde ne kadar kıl varsa kıl kıl, her kıl karşılığında bir iyilik etmenin sevabı var. Her kıl, vallahi hadis öyle geçiyor. Arapça şair, şair demek kıl, kıl, tüy. Bir külli şaire, her kıl karşılığında. Ne var? Hasenetün. Sanki fakire sadaka vermiş gibisin. Şu dehşete bak. Acaba hayvanın sırtında ne kadar kıl var? Onu saymak hiçbir kompütür, bilgisayar bile sayamaz. Nasreddin Hoca merhuma birisi muziplik olsun diye mi, şaka olsun diye mi demiş hocam, gökyüzünde ne kadar yıldız var kitaplarda yazar mı? Demiş ki tabii yazar oğlum, gökyüzündeki yıldızların demiş sayısı bellidir. Ne kadar? Benim eşeğimin kuyruğundaki tüyler kadar demiş. Hocam eşeğin kuyruğundaki tüyler ne kadar olduğu belli mi? İşte demiş o da belli değil bile. Yavrum niye bunu soruyorsun? Ne bileyim ben. Şimdi kurbanın da derisinde ne kadar tüy var? Bunu kimse ama Allah biliyor ama. Allah'tan izin almadan, Allah'ın ilminde olmadan bir kıl yeşeremez, büyüyemez. Böyle inanıyoruz.
Hocam bizden 40 yer aldılar, Arabistan'da kurban kestiler. Bak hiç biz kurban görmedik tabii. O kurban
Vekalet vereceksin. Kendini kesmiyor, vekalet. Vekalet ne caiz bu da. Aynen zekat gibi. Zekatı bir adam kendisi de verebilir. Kendisine vekaletin birisine verip o da götürüp verebilir.
makbuz verdi.
Kurban da tabii olur yani. Kalu, bakın sahabe bir şey de uzatmayacağım. Sahabe bir daha sordular. Fessufu ya Resulallah. Sen kıl dedin ya Resulallah, bu kılla alakalı, kıllı hayvanlarla alakalı dedin. Peki fessufu, kestiğimiz hayvan yünlüyse, bak yün, Arapça suf yün demek. Yünlü hayvanlar hangileri siz söyleyin? Koyun ve benzerleri. Yünlü hayvanları kesiyorsak onlara mükafat ne, sevap ne? Kale, Allah'ın Resulü buyurdular. Bi külli şaretin mines sufi hasene. Her bir yünün, yünü teşkil eden tüylerin tamamı için bir hasene. Ancak bunun bir külfeti var. Hemen söyleyip kapatıyorum. Bir külfeti var. Biliyorsun İslam'da her nimet neye karşılıktır? Külfete karşılıktır.